Merhaba arkadaşlar. Şimdi Büyük Anne adlı metni okuyacağız. Hayati Develi'nin kitabından aldım bu metni. Umarım faydası olur. Büyük Anne. Büyük Anne. Şurayı kapatmak istiyorum. Büyük Anne. Neden böyle saçın, saçın kelimesindeki ne böyle yazılıyor arkadaşlar. S'yi de şöyle yapıyoruz, tamam mı? Saçın başında da aynısı var. Başın agarmış. G'yi de şöyle yapıyoruz. Neden böyle saçın başın ağarmış? İhtiyarım çünkü yavrum. İhtiyarlık. K'nin altına nokta. H'yi de bakın şuradaki H'yi şöyle yapıyoruz. İhtiyarım. Aynı şekilde şuradan da şöyle göstereyim. İhtiyarım çünkü yavrum. İhtiyarlık karlı kış ünlem. Büyük anne niçin başın, niçin başın, yine neye dikkat. Bir düziye, bir düziye sallanır. Büyük anne niçin başın bir düziye sallanır? Yol göründü diyor. Yol göründü yavrum. Ecel vücuduma dolanır. Yol göründü yavrum. Ecel vücuduma dolaşır. U'yu uzun yapıyoruz. Unutmayın vücuttaki. Ya toprağa, yani T'nin altına nokta yapıyoruz. Buradaki T'yi de arkadaşlar şöyle yapıyoruz. Unutmayın. Tamam mı? T böyle. Ya toprağa hep bakarsın yoksa başın eğri mi? Ya toprağa hep bakarsın yoksa başın eğri mi? Egri mi diyor yani. Bir ayağım, yani bir ayağım çukurdadır. Çukur, çukurdadır. Tasarlarım, yani plan yaparım. Tasarlarım yerimi. Bir ayağım çukurdadır, tasarlarım yerimi. Peki, bakın yeni değil, peki bu P. Yani şu. Peki, niçin evlatların, evlat veledin çoğulu, evlatların ellerini, ne ki, nazar, ne dalgalı, niçin evlatların ellerini öperken dudakların oynar? Peki niçin evlatların ellerini öperken dudakların oynar? Oynar size dua ederken, dua kelimesinin yazılışına dikkat. Ayınla yazılıyor, sonra elif geliyor.
Dua. Oynar size dua ederken. Ayın Ulvi. Ayın Ali Ulvi aslında bu, tamam mı? Çocuklarımıza neşibeler mi yazıyor? Teşibeler. Şuraya not almışım ama okuyamıyorum. Neşibeler olabilir. Yani bu lisansta aldığım bir not bu arada. 2014 senesinden kalma bir not arkadaşlar. Oynar size dua, oynar size dua ederken diyor. En son bunu dedik. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Böyle videolar gelmeye devam edecek. Teşekkür ederim.